Bir dakika, bir dakika. Şunu al. Şunu da. Tamam.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Teknofest'te birinci oluyoruz.
Öncelikle Teknofest'in yarışmalar sayfasında Türkçe Doğal Dil İşleme yarışmasının başvuruları açıldığında şartnamesini inceliyoruz ve bize uygun olduğunu düşünerek başvurumuzu gerçekleştiriyoruz. Sonrasında tüm öneleme aşamalarını başarıyla geçerek sona kalan 20 finalist takımla beraber Gebze Bilişim Vadisi'nde yaklaşık 30 saat süren hackathon'a katılıyoruz ve projemizi orada tamamlayıp sunumlarımızı jüriye gerçekleştiriyoruz. Jüri daha ayrıntılı bir inceleme talep ettiği için sonuçları öğrenemeden eve dönmüş oluyoruz. 2 hafta sonra sonuçlar açıklanıyor ve bu sefer de ödülümüzü almak üzere İstanbul Atatürk Havalimanı'nda düzenlenen TEKNOFEST 2025 için yola koyuluyoruz ve Şampiyonlar Geçidi'nde yerimizi alıyoruz. Alanda birkaç gün vakit geçirdikten sonra o büyük gün geliyor ve sahne arkasında tüm şampiyonlar hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Sonrasında Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden ödüllerimizi teslim alıyoruz. Yarışmada bizden yapay zeka destekli yeni nesil otonom bir müşteri hizmetleri asistanı geliştirmemiz bekleniyordu. Bu sonuçla beraber son iki Teknofest'i dereceyle tamamlıyoruz.